Bir efsanenin daha sonuna geldik. Cobra Kai dizisi yedi yılın ardından son buldu. Bu efsane dizinin benim gibi seriyi en başından takip edenler için büyük bir anlamı vardı. bin dokuz yüz seksen dört yılında başlayan bu efsane seri günümüze kadar devam etti hikayesiyle. Netflix tarafından yapılan ve bizlere sunulan Cobra Kai dizisi işte bu üç filmlik serinin günümüzde devam eden hikayesiydi. İşin en güzel tarafı ise bu üç filmlik seride gördüğümüz bütün karakterlerin bu dizide aynı kişiler tarafından yeniden canlandırılmış olması. bin dokuz yüz seksen dört yılında yapılan ilk filmde Johnny Daniel'e yenilmiş ve hocası John Kreese tarafından hırpalanmıştı. İşte bu dizinin en güzel tarafı da burası. Ben hep o filmden sonra Johnny'ye ne oldu diye merak etmişimdir. İşte Netflix iki bin on sekiz yılında çıkarmış olduğu Cobra Kai dizisiyle Daniel ve Johnny'yi tekrardan karşı karşıya getiriyor ve altı sezon boyunca aralarında bir çekişme izliyoruz. Sonra bu iki karakter arasına ilk filmde görmüş olduğumuz Kreese karakteri dahil oluyor. Daha sonra ise serideki en büyük kötü karakterlerden birisi olan Terry Silver da bu diziye dahil oluyor. Yani kısaca dizi muhteşem bir oyuncu kadrosuna ve potansiyelli bir hikayeye sahipti ve ben izlerken her anından keyif alıyordum. Benim bu dizide en çok üzüldüğüm karakterlerden birisi de her ne kadar kötü birisi olsa da Kreese oldu. Çünkü yalnız yaşadı ve yalnız öldü. Tek istediği aslında Cobra Kai ismine yakışır bir öğrenci yetiştirmekti. Geç de olsa anladı. Aslında o en iyisine sahipti zaten. Bu diziye ilk başladığımızda gördüğümüz kadarıyla Daniel-san her şeye sahipti. Aslında filmlerde de başrol olduğu için her şeyin en iyisine o sahipti. Mesela en iyi hocaya o sahipti. Daniel dizide ailesini kurmuştu, işini kurmuştu. Sahip olabileceği her şeye sahipti. Yani bir tarafta bildiği tek şey karate olan kaybetmiş bir adam, diğer tarafta ise her şeye sahip olan bir adam vardı. İşte dizinin en vurucu kısmı da burası. Çünkü Cobra Kai'den her zaman nefret eden ve ona karşı mücadele eden Daniel, dizinin sonunda Cobra Kai'yi kabul etmiş ve Johnny Lawrence'la dost olmuştu. Peki Daniel'in fikrini bu kadar değiştiren neydi? Aslında burada tek değişen Daniel değildi. Johnny de çok değişti. Johnny her şeyi kırıp dökerek ya da sert davranarak çözemeyeceğini, Daniel ise herkesi bloklayarak yenemeyeceğini öğrendi. Yani kısaca karate stilleri onların hayatlarını çok etkiliyordu. Dizinin sonlarına baktığımızda Daniel'in Cobra Kai'yi artık desteklemesinin sebebi işte bu hayat felsefesini değiştirmesiyle oldu. Ben şahsen karate stilleri üzerinden anlatılan bu hayat felsefesi hikayesine bayıldım. Kısaca arkadaşlar, muhteşem ötesi bir serinin dizisine veda ettik. Muhteşem dövüş sahneleri, felsefesi, oyuncu performanslarıyla gerçekten keyifle izlenebilecek uzun ve eğlenceli bir diziydi Cobra Kai. Belki şimdilik bu hikaye son buldu ama mutlaka devam edecektir. Çünkü Cobra Kai asla ölmez.